İnsan, doğası gereği sosyal bir varlıktır. Bu sosyallik yalnızca diğer bireylerle fiziksel olarak bir arada yaşamakla sınırlı değildir. Aynı zamanda düşünce düzeyinde de başkalarının varlığını, tepkilerini, değerlendirmelerini hesaba katar. Bir kişinin davranışları, seçimleri ve hatta düşünce yapısı doğrudan ya da dolaylı biçimde sosyal bağlam içinde şekillenir. Dolayısıyla kimseyi umursamadan yaşamak mümkün mü sorusu bireysel özgürlük kadar insan zihninin sosyal programlamasını da sorgulayan bir meseledir. Modern psikoloji ve sosyal nörobilim, bireyin kendini anlamlandırma biçiminin büyük ölçüde çevresindeki diğer bireyler üzerinden geliştiğini ortaya koymuştur. Özellikle beynin prefrontal korteksi ve anterior singulat korteks gibi alanları sosyal etkileşimler sırasında aktif hale gelir. Bu bölgeler empati, sosyal normlara duyarlılık ve başkalarının bizi nasıl algıladığına dair bilişsel süreçlerle doğrudan ilişkilidir. Bu da demektir ki, insanlar bir durum karşısında yalnızca ne hissettiklerini değil, aynı zamanda diğer insanların o durumu nasıl değerlendireceğini de hesaba katar. Sosyal değerlendirmeye olan bu duyarlılık, evrimsel olarak da anlam taşır. Binlerce yıl boyunca hayatta kalmak, bireyin gruba kabul edilmesine ve dışlanmamasına bağlıydı. Grup tarafından dışlanan bir bireyin hayatta kalma şansı düşüktü. Bu nedenle başkalarının görüşlerine duyarlılık, bir hayatta kalma stratejisi olarak insan zihnine işlenmiştir. Günümüzde bu durum, biyolojik gereklilikten çok psikolojik bir ihtiyaç halini almıştır. Ancak kökeni aynı kalmıştır. Kabul görmek, onaylanmak ve dışlanmamak. Kimseyi umursamadan yaşamak, ilk bakışta özgürlüğün ve bireysel gücün bir ifadesi gibi görünebilir. Ancak bu tavır, insanın temel psikolojik yapısına aykırıdır. Çünkü umursamamak da bir tepki biçimidir ve çoğu zaman bir savunma mekanizmasıdır. Klinik psikoloji literatüründe özellikle narsistik eğilimler ya da sosyal travmalar yaşayan bireylerde dış dünyanın etkisini yok sayma davranışı bir tür içsel savunma olarak yorumlanır. Yani kişi umursamıyor gibi görünse de bu çoğu zaman fazlasıyla umursamanın bir yansımasıdır. Ancak tüm bu biyolojik ve psikolojik altyapıya rağmen bireylerin sosyal etkiden ne ölçüde etkilendiği kişilik yapısı, yaşam deneyimleri ve değer sistemleriyle şekillenir. Bazı insanlar dış değerlendirmelere karşı daha hassastır. Bazılarında ise bu etki daha zayıftır. Bu noktada önemli olan tamamen umursamamak değil, sağlıklı bir denge kurabilmektir. Çünkü sürekli başkalarının beklentileri doğrultusunda yaşamak, bireysel benliğin erozyonuna neden olurken, kimseyi umursamadan yaşamak da kişinin sosyal bağlarını zayıflatabilir.
Araştırmalar, sağlıklı psikolojik işleyişin bireyin içsel referans noktası geliştirmesiyle mümkün olduğunu göstermektedir. Bu, kişinin değerlerini, hedeflerini ve yaşam amacını kendi içinde inşa etmesi anlamına gelir. İçsel referans noktası güçlü olan birey, başkalarının görüşlerini bütünüyle reddetmeden ama kendisini de unutmadan bir denge kurabilir. Ne tamamen bağımlı ne de tamamen kopuktur. Bu kişiler sosyal etkileşimlerin farkındadır. Ancak onlara yön veren ana güç kendi iç dünyalarından gelir. Sosyal medya gibi mecralar bu dengeyi zorlayan faktörlerin başında gelir. Sürekli görünür olmak, beğeni almak ve onaylanmak üzerine kurulu bir dijital kültür, bireyin dış referanslı yaşamasını teşvik eder. Bu durum, uzun vadede özsaygı sorunları, kaygı bozuklukları ve aidiyet problemleri doğurabilir. Özellikle ergenlik ve genç yetişkinlik döneminde bireyin kimlik inşası süreci dış etkilerden çok daha derin şekilde etkilenir. Kimseyi umursamadan yaşamak, teoride cazip görünse de insan zihninin yapısı ve evrimsel geçmişiyle bağdaşmaz. Daha sağlıklı ve gerçekçi bir yaklaşım, dış dünyanın etkisini tamamen reddetmek yerine onu tanımak, anlamak ve gerektiğinde sınır çizebilmektir. Çünkü önemli olan kimseyi umursamamak değil, kimi ne kadar, ne zaman ve ne amaçla umursayacağımızı seçebilmektir. Bu seçme becerisi ise ancak kendini tanıyan, duygularını düzenleyebilen ve içsel motivasyonunu geliştirmiş bireylerde ortaya çıkar. Yani özgürlük, dış dünyayı yok saymakta değil, dış dünyayı yönetebilecek kadar sağlam bir iç dünya inşa etmekte yatar.